AFAD eğitimlerini başarıyla tamamlayan Destek AFAD gönüllülerimizin kimlik, sertifika ve akreditasyon törenine hoş geldiniz diyorum. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, bu sabah Alman ve Türk bilim insanlarının katılımıyla gerçekleşen Marmara bölgesinde Sismotektonik Araştırmalar Sempozyumu'ndaydık. on yedi Ağustos Marmara depreminin yirmi üçüncü yıl dönümünde gündemimiz depremdi. Bu vesileyle on yedi Ağustos depreminde yaşamını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Aziz hatıralarını saygıyla yad ediyorum. Kıymetli misafirler, eşsiz konumu ve zengin kültürel mirasıyla kadim İstanbul'umuz bir dünya metropolü. Ancak onu bekleyen riskler de var. Aktif fay hattı üstünde yükselen şehrimiz on yedi milyonu aşkın dinamik nüfusuyla evet her an deprem riskiyle iç içe. İstanbul'un yaşayabileceği diğer muhtemel riskler arasında belli başlarını söylemek istiyorum. Şiddetli ve ya- yoğun yağışlar, yangın, hızlı kentleşme, düzensiz göç, sanayi ve deniz kazalarına bağlı afetler de var biliyorsunuz. iki bin on dokuz beş virgül sekizlik Silivri depremi İstanbul'umuz için, bizler için bir milattır. Bakanlığımız öncülüğünde iki bin on dokuz yılında başlatılan ve iki bin yirmi yılında içine alan afetlere hazırlık yılı kapsamında pek çok eğitim, tatbikat, halkla ilişkiler ve tanıtım programları gerçekleştirdik. Türkiye Afet Eğitim Yılı ilan edilen iki bin yirmi birde İstanbul'umuzda da Afet Eğitim Seferberliği başlattık. Yaklaşık sekiz milyon hemşehrimize doğrudan veya çevrim içi deprem eğitimleri verdik. bin üç yüz yirmi sekiz eğitmen yetiştirdik. AFAD Başkanlığımızca Afet Tatbikat Yılı ilan edilen bu sene eğitimlerimizi sahada da test ettik. Bu yılın Mart ve Nisan aylarında iki milyon dört yüz bine yakın hemşehrimizle birlikte büyük çoğunluğu okullarımızda olmak üzere toplam beş bin üç yüz otuz dört tatbikat yaptık. Mayıs ayında Adalar merkezli, Rabbim gerçeğinden muhafaza eylesin, yedi buçuk büyüklüğündeki bir deprem senaryosu üzerinde, burası önemli, ulusal düzeyde bir tahliye yerleştirme ve planlama tatbikatını İstanbul'da ilk kez gerçekleştirdik. Bu tatbikatta yirmi dört ilimizden yaklaşık beş bin kişi görev aldı. Kendimizi ve afete hazırlık kapasitemizi sahada en gerçekçi şekilde sınadık.
Sevgili AFAD gönüllüsü kardeşlerim, sizler zor günde yardımlaşma ile, dayanışmayla bir ve beraber olarak afetlerin üstesinden geliyorsunuz. Hangi coğrafyada olursa olsun dara düşenin yardımına koşuyor, mazlumun yanında yer alıyorsunuz. İşte sizler yüreğinizden gelen çağrıya kulak verip afetlerin felakete dönüşmemesi ve derde derman olmak için ben de varım diyorsunuz. Zamanınızı, bilginizi ve deneyimlerinizi karşılık beklemeden Allah rızası için toplumumuza, insanlarımıza adıyorsunuz. Çünkü sizler fedakar gönüllersiniz. İnşallah önce tedbir, sonra tevekkülle bu alanda sergileyeceğimiz gayretler toplumumuzu daha bilinçli, daha dirençli hale getirecek. Gösterdiğiniz bu yüksek vatandaşlık bilinci herkese, hepimize örnek olacak. Bayramın ikinci günü, Kurban Bayramı'nın Esenyurt'ta su baskınında, çamurlar içinde, İzmir, Elazığ depreminde metrelerce göçük altında, Antalya'da, Muğla'da orman yangınlarında el veren, gönül veren, yüreklere su serpen sevgili gönüllerimizsiniz. İyi ki varsınız. Allah eksikliğinizi göstermesin. Gönüllerimiz ve sivil toplum kuruluşlarımızın afet bölgelerindeki çalışmaları Allah için göğsümüzü kabartıyor. AFAD gönüllüsü olma yolundaki duyarlılığınız bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor ve hep şükrediyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli katılımcılar, afet yönetiminde kriz değil risk yönetimi anlayışıyla canla başla çalışıyoruz. Hedefimiz müdahale planlarımızı daha da geliştirmek, eğitim faaliyetlerimizi yaygınlaştırmak ve sürekli hale getirmek. İstanbul'da yüz sekiz bin üç yüz AFAD gönüllümüz var. Duy İstanbul, yüz sekiz bin üç yüz AFAD gönüllümüz. iki bin yüz yirmi kardeşimiz ise eğitimlerini tamamlayarak destek AFAD gönüllüsü olmaya hak kazandılar. Bugün beş yüz yedi AFAD gönüllümüze kimlik kartlarını hep birlikte takdim edeceğiz. Yine büyük bir mutlulukla ifade ediyorum ki ülkemizde akredite olan elli dokuz ekibin yirmi dokuzu İstanbul'umuzdan. Birazdan on biri İstanbul'umuz olmak üzere yirmi dört ekibimiz de inşallah sertifikalarını alacaklar. İşte İstanbul'umuzdaki o ekiplerimiz Bahçelievler, Beşiktaş, Beykoz, Küçükçekmece, Sultanbeyli belediyeleri, Şefkat Eli İnsani Yardım Derneği, Anda Eğitim Araştırma ve Yardımlaşma Derneği, Müdahale Afet Gönüllüleri Acil Müdahale Derneği Arama Kurtarma ekipleri olarak Deniz Feneri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Beslenme ve Ayni Bağış Dağıtımı ekipleri, Zeytinburnu Belediyesi Beslenme ekibi. Sizleri yürekten kutluyoruz. Akreditasyonunuz hayırlı olsun diyoruz. İnanıyoruz ki, inanıyorum ki İçişleri Bakanlığımızın başlattığı gönüllülük projesiyle afet seferberliğimiz her gün daha da büyüyecek, güçlenerek Allah'ın izniyle yoluna devam edecek. Bu duygu ve düşüncelerle İstanbul'umuzun afet yönetimindeki himaye, destek ve katkılarından dolayı İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya şükranlarımı arz ediyorum. AFAD Başkanımıza, kıymetli valime ve AFAD Teşkilatı'nın fedakar mensuplarına gönülden teşekkür ediyorum. AFAD'ımızın gücüne güç katan her bir gönüllümüzü, S T K'larımızı ve tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızı tebrik ediyorum. Allah ülkemizi, milletimizi ve İstanbul'umuzu bildiğimiz bilmediğimiz cümle afatlardan korusun diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.